Ben Cemile Şener. Burada dün akşam bekçilik yapmak üzere olan gelinim içeri alınmıştır. Kadınlara şiddet uygulanmıştır. Nerede? Hani bu şiddet yoktu kadınlara? Burada mı çıkıyor? Muğla'nın Bayır mıntıkında mı çıkıyor? Biz burada gelinim için 10 kişi ailesi bekliyor. Bu ne demektir? Hani şiddet yoktun? Gösterin bize, duyurun bize. Biz şiddeti de gördük. Beklemeyi de gördük. Yürekten gelen yabancıları, memleketimizi kuyanları da gördük. Bizleri atanları da gördük.
Sizlere, oradakilere niye müdahale edildi?
Topraklarımız için mücadele ödedik.
Onların derdi ne?
Kimin?
Şirketin.
Şirketin dedi derdi bizleri zehirlemek için topraklarımıza çimento fabrikası yapalım dediler. Bizler görmediler. Zenginler gördüler. Onların dertleri bizi böyle yapmaktır. Bugün de meydanı arıttılar. Bekleyip durduğumuz yerden arıttılar. Buraları getirdiler. Onların oldu meydan. Hodil meydan oldu onlara. Bizim için yok.